Herkese selamun aleyküm. Uzun zamandan bu yana video çekemiyordum. Çünkü telefonumun ekranı kırılmıştı. YouTube sayfama ulaşamıyordum. Şifresini de bilmiyordum. Eski telefonumun ekranını yapınca tekrar YouTube sayfama ulaştım. Siz değerli takipçilerim için video paylaşmak istedim. Kümesi geliştirdin mi, güzelleştirdin mi diyenler var, soranlar var. Tabii onlar da bekliyorlar. Tavukçulukta ne duruma geldim, onu merak eden arkadaşlar var. İşte geçen sene bayağı bir şikayetli video çekmiştik. Yarka hakkında, tavuklar hakkında. Bu sene bayağı bir tecrübe kazandık. Kazandığımız tecrübeleri anlatacağız size. Burası benim geçen seneki kümesim. Kümesi geliştirecek demiştik. Geliştirdik. Kümesimizi buraya aldık. Bu şekilde. 200 tavuğa çıktık. Burada da 50 kadar tavuğumuz var. Bunları da satıyoruz. Ona da değineceğim. Kümesi geliştirdik. Geçen sene 100-120 tavuğumuz vardı. Bu sene 250 tavuğa çıktık buradaki kümesle. Tavuklarımızın cinsi tintet var. 200 kadar. 50 kadar da ligorin var. Ataksı geçen sene yapmıştım. Artık ataks yapmıyorum. Çünkü neden yapmıyorum ataks? Ataks kanibalizm oluyor. Tüye giriyor. Tüye girince yumurtayı kesiyor. Çok yemiyor. O yüzden ataks yapmıyorum artık. Kümesimizi bu şekil geliştirdik. Kümesin içine girelim. Bidonlardan yumurtalıklar yaptık. Çok güzel oluyor. Kendim yaptım. Ucuz maliyetli oluyor. Çıkma bidonları alıyorum. Deterjan bidonları, organik gübre bidonları, sıvı bidonlar. Bu şekil yumurtalıklar yaptık. Yumurtalıklarımız bu şekil. İnternetten lipel getirttirdim. Temiz su borusuna bunları döşedim. Kendim yaptım.
Buraya da bir 60 litrelik bidon koydum. Onu da su tankı yaptım. Altına pimaşı kestim yarım ay. Yerler ıslanıyordu, cibit gibi oluyordu, çamur oluyordu. Pimaşı kestim, altına da oluk yaptım. Yerler kuru, tavuk bile altında yatıyor. Burada gözüküyor. İki de bir de su doldurmaktan yorulmuyoruz. Doldurduğumuz bidonda 60 litrede 200 tavuğa 24 saat yetiyor. Çıkışı buradan verdim. Tavukların çıkışını. Şimdi gezinti alanını da göstereceğim. Arkadaşlar merak ediyordu. Çiftlik ne duruma geldi? Tavukçuluğa devam ediyor mu? Etmiyor mu diye. Ben de sayfama ulaşamadığımdan dolayı YouTube sayfama epeyden belli video çekemiyordum. Şimdi arkadaşlar bu sene bu işin kalfalığındayız. Yani daha ustalığına geçemedik. Geçen sene çıraklığını yaptık. Bu sene de kalfalığındayız. Yani öğrenmenin yaşı yok. Diyemezsin ki tamam ben her şeyi öğrendim diyemezsin. Niye diyemezsin? Çünkü canlı besliyorsun. Canlı her gün bir değişiklik gösteriyor. Bunların refahını, refah standardını her gün, her geçen gün yükseltmeye çalışıyoruz. İmkanlarımız doğrultusunda. Yumurta şu an çok düşük. Marketlerde 60 lira, 70 lira. Biz de 120 liraya vermeye çalışıyoruz. Zorlanıyoruz. Organik yumurta. Ama organik yumurta marketlerde 6.68, kolisi 180 küsür 190'a geliyor. Ama biz tanesini 4 liraya satmakta zorlanıyoruz. Vatandaş da haklı. Şimdi orada 60 liralık yumurta varken biz 120 lira dedi miydi adam 2 koli alırım diyor. Vatandaşa da bir şey diyemiyoruz. Tabii kalite yemek isteyenler, organik yumurta yemek isteyenler alıyorlar. Yumurtamızı beğeniyorlar. Şimdi bu sene ne yaptım arkadaşlar? Bu sene yarka işine de girdim. Kümesi bu tarafa alınca geçen seneki kümesimi bozmadım. Buraya 800 tane yarka sattım bu sene. İşte 200 bir getirttirdim, 300 bir getirttirdim, 100 bir getirttirdim. Yani tam rakamları hatırlayamıyorum getirdiğim şeyler ama yekün toplamda 850 kadar yarka sattım. Bunu da en son almıştım 50 tane. Burada yazın da gidiyor tavuk. 5 tane, 3 tane alanlar var. Bunlar da hazır yumurtada 6 aylık tintet genç tavuk. Çünkü yarka burada ağır gidiyor. Niye ağır gidiyor? Bağcılar, bahçeciler geliyor. Adam götürdü müydü 15 günden yumurtayı alayım diyor kümese alıştığında. Yarka işte 2 aydan 3 aydan yumurtaya başlıyor. Biz yumurtada genç tavuk arıyoruz, buluyoruz. Artık işi öğrendik.
Nereden ne alacağımızı araştırıyoruz, buluyoruz. Tavuğu öğrendik. Bu şekilde bunları da satıyoruz yani. Hem yumurtasını alıyoruz hem satıyoruz. Çiftliği bu şekilde geliştirdik. Pencerelerimizi yukarıya açılıyordu, aşağıya açtık. Yukarıya bor karbür sıktırdık. Isı yalıtımıymış. Çok da bir faydasını göremedik. Yani ama sıktırdık. Durum böyle. Dün şey yapmıştım. Bit ilacı yapmıştım. Şeyimiz de burada. Tulumbamız. Ondan da bahsedeyim. Nasıl yapıldığını. Arkadaşlar 16 litre tulumbamız, 16 litreye 16 miligram koyuyoruz ilacı. Yani 1 litreye 1 miligram. Saat kaçta sıkıyoruz? 8 ile 10 arası sıkıyoruz bit ilacını. Niye bu saatte sıkıyoruz? Çünkü bitler tavuğun kanatlarının altından, tüylerinin arasından bu saat aralığında çıkıyor. Yani tüylerinin üstüne veya kümesin deliğinden, deşiğinden bu 2 saatte çıkıyor. Bu 2 saat aralığı çok önemli. Yani ilacı, bit ilacını bu 2 saat aralığında sıkacaksınız. Ben 16 miligram koyuyorum 16 litreye. Kümesin her tarafına, tavukların üstüne. Yani korkmayın. Tavukların üstüne cibit gibi olacak tavuklar. Yani vay gözüne gelir, vay kafasına gelir diye korkmayın. Ben ilk sıktığımda korktum tabii. Ağzına mı gider, burnuna mı gider, gözüne mi gider diye. Ama işte yaptıkça insan öğreniyor. Korkmayın yani o şekilde. Veteriner diyor, abi tulumbaya koy, sık diyor ama 200 tane tavuk var. <laughs> Korkuyor insan. O yüzden ben denedim. Korkmayın. Yani follukların içinden tutun, yerden, duvarlardan, ondan sonra tavukların üstünden, bütün üstüne doğru tavuklar cibit gibi olsun. Bit ilacını bu şekilde yapıyoruz. Şimdi dışarıda gezinti alanımı göstereceğim size. Geçen sene bu hayatın içine çıkar diyorduk. Yeşillendiremiyorduk bu hayatı. Şimdi arkayı telledim. Tavukların çıkış alanını oraya verdim. Şu şekil telledim arkadaşlar. Buraya da baharın arpa, çavdar, buğday ekip yeşillendirmiştim. Tabii mevsim döndüğünden dolayı kurudu. Bayağı burada da ot, çöp var. Burası yaklaşık 700 metrekare bu gezinti alanı. Şu şekil telledim. Bayağı da bir masraf ettik. Değdi mi değdi. Tavuklar burada ot, çöp, taş her şey bulabiliyor. Ondan sonra kapısını oradan koyduk. Oradan giriş yapıyor. Tavukların gezinti alanını buraya çıkarttık.
Bu şekilde çiftliği iyileştirdik. Daha da iyileştirmeye çalışıyoruz. İmkanlarımız doğrultusunda. Hemen her şey olmuyor. Malzeme pahalı. Ağır ağır ilerliyoruz. Üzerine koyarak ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de şey söyleyeceğim. Tavukların gezinti saatleri ne zaman olur? Ne zaman çıkartılır? Bu da önemli bilgi. Bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, ticari yumurta işi yapıyorsanız tavuğun kümesin kapısını sabah 8'de açmayacaksınız arkadaşlar. Niye açmayacaksınız? Çünkü sen sabah yemliyorsun. Tavuğu dışarıya çıkar diyorsun. Yedirdiğin yeme tavuk dışarıda o gücü yumurtaya vereceği gücü kopturarak harcıyor. O enerjiyi dışarıda harcıyor. Şimdi ticari yumurta işi yapacaksanız arkadaşlar tavuğu saat 3'te çıkartacaksınız. Yani biz de yaşayarak öğreniyoruz. Niye 3'te çıkartacağız arkadaşlar? Çünkü saat 3'e kadar, 3.30'a kadar yaz günleri tavuk yumurtanın %95'ini yapmış oluyor. Yani yumurtlamış oluyor. Yani 3'ten sonra ya 200 tavukta ya 3 tane yumurtluyor ya 4 tane yumurtluyor. Yani %95'ini %98'ini saat 3'e kadar yumurtlamış oluyor. 3'te çıkarttığımızda 4 saat yayıyoruz bu tavuğu. Hem sabahki verdiğimiz yemi yiyor, saat 3-3.30'a kadar acıkıyor, tavuk yayılıyor bu sefer dışarıda. İşte otunu yiyor, çöpünü yiyor, taşını yiyor, karıncasını yiyor, işte börtü böceğini yiyor. 4 saat yayılıyor tavuk. Yayıldıktan sonra içeriye alıyoruz saat 8 gibi, 7.30 gibi. Akşam yemlemesini yapıyoruz. Yumurtamız bu şekilde yüksek tutuyoruz. Şimdi arkadaşlar diyor ki işte 10 tavuktan 2 yumurta alıyorum, 3 tavuk işte 3 yumurta alıyorum. Bu 3 yumurta, 2 yumurta veya 4 yumurta almasının tek sebebi tavuğu çok gezdirmesi. Yani sabah açıp gün boyu tavuk dışarıda gezmesi. Yani bu şekilde az yumurta alır. Bahsedeceğim bunlar arkadaşlar. Yorumlarda sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Bilgim kadarıyla yardımcı olurum. İşte geçen seneden bu yana geliştirdik. Lipellerimizi kendimiz yaptık. Follukları kendimiz yaptık. Bu tel örgüleri falan ben kaynakçı olduğumdan zaten bu ahırı da kendim yapmıştım. Kondüksiyonlarını, makaslarını. Yani bir duvarına usta tutmuştum. Ben de yanında amalyalığını yaptım. Duvarını ördürdüm. Geri kalan demir aksamları ne varsa her şeyini kendim yaptım. İşte bu şekilde kıt kanaat gidiyoruz. Hem zevk alıyoruz hem işi öğreniyoruz. Daha işin kalfalığındayız. Yani diyemeyiz ki o biz çok iyi tavukçu olduk.
Değil. Şartlarımızı günden güne daha da iyileştiriyoruz. İşte geçen sene bu kümeste yapmıştım. 100 tavuk kadar. Buranın işte üstte havalandırmalardan çekmedi. Tavuk burada şeyde kaldı. Sıcakta kaldı. Yumurta alamadık ama yine de bu kümesi bozmadım. Yarka işine girdim. Yarka sattık işte 800 kadar. Bu şekilde hem satıyoruz hem yumurtla diyoruz. Öğreneceğimiz daha, daha çok şey var. Soruları olan arkadaşlar, bilmek istemeye çalışan arkadaşlar, öğrenmek istemeye çalışan arkadaşlar yorumlarda sorabilir. Bilgimiz dahilinde yardımcı oluruz. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.